Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil Efe. Bugün sizlerle 0 liraya topladığım bilgisayarı anlatacağım. Beraber toplayacağız. Nasıl topladığımı şimdiden söyleyeyim. Yorumlara yazmayın. Bilgisayar çöplüğünden topladım diyelim. Çöplük. Yani hurdalık, çöplük. Hepsi bedavaya geldi. Siz de gidip toplayabilirsiniz böyle bilgisayar. Zula, LOL falan oyunlar oynatabilir. Şimdi gelin parçalarımıza geçelim. İlk işlemcimizden başlayalım. Yakın çekimde göstereceğim. İşlemcimiz Intel Pentium E 6700, 2 çekirdekli bir işlemci. Yani normal, düşük seviye bir işlemci ama işimizi görür. Sonra anakartımızdan geçelim. Anakartımız Asus'un bir anakartı. DDR2 775.000 çalışıyor. Denedim ben. Zaten yakın çekimde göreceksiniz. Şöyle koyalım yere. Aa, düştü. Zaten düşmesi olmaz. Hard disk düştü. Hard disk'ten devam edelim. Hard disk 80 GB Toshiba'nın, yine çalışabiliyor. Ben hepsini denedim, çalışıyor. Şöyle koyalım şöyle. RAM'ler DDR2, birisi 2 GB, diğeri 1 GB, 3 GB RAM. Yani bu da şimdilik idare edebilir. İleride upgrade yapabiliriz. Ekran kartı. Bir tane daha ekran kartı vardı. Durun bir getireyim ben. Geldim. AMD Radeon HD 3650 1 GB'lık ekran kartı. Bunun çalıştığından emin değilim. Ama bu GTA 5 bile açabilecek bir ekran kartı. Çalışsa çok güzel olur. Eğer çalışmazsa bu çalışan bir ekran kartı. Nvidia 7200 GS 512 MB. Yani bu da Zula, LoL falan oyunları oynatabilir. Soğutucu. Intel'in normal stok soğutucularından. Pinleri kırık tutma yerleri ama yine de işlemcimizi soğutabiliyor. Ve 10-15 lira pin alıp takılabilir. Kasa görüyorsunuz. Kasa biraz güzel. Ve içinde de güç kaynağı var. Bir de DVD writer var. CD okuyucu. Yani güç kaynağı 400 watt. İşimizi görebiliyor. Kasa da böyle açma yerleri var. Takma yerleri böyle. Reset. Kart okuyucu da var. Hepinize yakın yakın çekimle göstereceğim zaten. Neyse, yakın çekime geçelim.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci parttan. Şimdi montaj aşamasındayız. İlk önce işlemciyi montajlayacağız. Şuradaki işlemci yerine. İşlemcimizi göstereyim. Gözüküyor Intel Pentium E6700. Gel şöyle bir tut şöyle. Şuradaki yerini açıyoruz ilk başta. İşlemcimizi monte etmek için şurada bir tane şey var. Üçgen. Şurada da bir tane üçgen var. Orada mıydı? Aa, orada herhalde. Yok, şurada. Ya anakart eski olduğu için pek gözükmüyor. O açıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Oturuyor zaten direkt. Şöyle. Sonra buraya kapatıyoruz. Ve şöyle biraz tam işlemcimizi takıyoruz. Sonra RAM'lere geçiyoruz şöyle. Şu 2 GB'lık olan, şurada 1 GB'lık teki yok. Önce şu yerleri açıyoruz, açık zaten. Şurada bir tane çentik var. Şurada gel, şuraya da yaklaştır. Orada da bir tane çentik var. Tamam, geri çekebiliriz. O çentik birbirine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle. Oturduğunda şöyle bastırıyoruz. Oturmamış. <laughs> Pardon. Oturmadı bir. Heh, tamam, oturdu. Şimdi geri gel. Bastırıyoruz şöyle, sesi gelecek. Evet, geldi. Şimdi diğerini de yapıyorum. Hemen. Şöyle biraz şöylecek yakından. Böyle kapanacak. Tamam. Şimdi montajı da bitti. Şimdi işlemci soğutucu montajına geçeceğiz. Tut böyle. Termal macun sürmeyeceğim şimdilik çalışması için. Böyle oturtturuyoruz şöyle. Sonra bastırıyoruz. Zaten birisi kırık pinin. Tutmuyor şöyle. Şöyle getirip şuradaki yere yapıyoruz. Böyle. Oturdu. Buradaki işimiz bitti. Şimdi kasaya geçiyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kasaya anakartı montajlayacağız. Şuralarda koyma yerleri var. Şuralarda. Şimdi anakartımızı yerleştirelim. Biraz şöyle. Biraz uzaklaştır. Şöyle. Oh, anakartın bir tane şeyi battı. Anakartın ayna şeyi yok. Arka aynası. Şöyle. Bu ne yani, çok kablo varmış. Evet arkadaşlar, oturdu şöyle. Gel bir tut. Tamam, oturdu. Şimdi anakart vidalarını yerleştireceğiz şuralardaki. Şuralardaki. Yerleştirelim, gelelim. Çünkü zaten anakartın vidalarını takmak çok kolay. Görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Anakartı montajladık. Vidalarını taktık. Sıra hard diskte. Hard diski büyük laptop hard diski olduğu için şöyle montajlayacağız. Yaklaştır. Şöyle. Tam öyle montajlayacağız. Başlayalım. Bir saniye, vidalar neredeydi? Heh, tamam. Elini çek kamerada. Şöyle. Nasıl da şöyle. Ya biraz uzaktan çek. Şöyle. En sevmediğim şey oldu. Şöyle. Takalım, geliyorum hocam. Aa, hocam dedim. Bir tanesini taktım arkadaşlar. Diğerini de takıyorum şöyle. Biraz geri git. Laptop hard disklerinden nefret ediyorum ya. <laughs> Ya. Aa, geldi, sinirlenme.
Neyse arkadaşlar. Hard diski de böyle yapalım şimdilik. Sonra ben değiştireceğim. Şimdi montajlamaya geçiyoruz. Montajını zaten herkes biliyordur. Montajlayıp geliyorum ben. Görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biz kablo montajı yaptık. İyi yaptığımı düşünüyorum. Kablo kalmadı. Yarım saat uğraştım onun için. Neyse. Sadece bir ekran kartı kaldı. HD 3650 1 GB'lık ekran kartı. Şuradaki PC Express X16 yuvasına koyacağız. Şöyle yerleştiriyorum. Bu arada ekran kartının şurası yok. 0 liraya topladığımı söylemiştim. O yüzden bulamadım onu. Zaten o gerek de yok. Şöyle yerleştiriyoruz ve bastırıyoruz. Bastıramadık. Bastırdık arkadaşlar. Şu anda montajımız bitti. Sadece bir tetik vermek kaldı. Tetik vermeye geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü parttan devam ediyoruz. Ana bilgisayar çalışma testinde. Şurada anakartın ışığı yanmaya başladı. Demek ki güç geliyor. Tetik tuşuna şuradaki basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Netlesin. Bismillahirrahmanirrahim. Basamadım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle ekran kartının da fanı dönüyor. Şöyle güç kaynağın da dönüyor. Demek ki çalıştı demektir. Yani çalıştı, yani ekran kartının çalıştığından emin değilim ama fanı dönüyor. Demek ki çalışıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz 0 liraya bilgisayar topladım. Şimdi kapanışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kapanışa hoş geldiniz. Yerdeyim çünkü güç kablosunun yetmiyordu. Neyse, 0 liraya bilgisayar topladım. Görüyorsunuz. Yani yalan değil. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay diyecektim de. Bunların devamı gelecek bir de. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.